Yayınımız devam ediyor. Şimdi hattımızda üçüncü bir konuğumuz var. Ee, Amerika'da yaşayan Türk oyun yazarı ve yönetmen İsa Seyran hattımızda. İsa, beni duyabiliyor musun?
Ee, evet İbrahim abi, duyuyorum.
Seni beklettim, kusura bakma. Yayında diğer iki konuğumuzla beraber e, farklı konuları konuşmaya çalışıyorduk. Ee, önce seni biraz tanıtalım istersen. Gerçi sen benim programımda daha evvel iki kere katılmıştın. Bir e, romanın vardı. O romanı konuşmak üzere katıldık, katılmıştın öncelikle. Ardından e, Türkiye'deki gündemi konuşmak üzere bir program daha yapmıştık. Ee, şimdi bambaşka bir şekilde seni tekrar programa almış e, durumdayım. E, İsa Seyran kültür ve sanatın her alanına ilgilenen bir insan ama e, şu anda tiyatro konusunda yaptığı çalışmalarla kendisinden e, bahsettiriyor. İstersen kısaca senin tiyatro çabalarını biraz konuşalım.
Tabii ki e, e, her şeyden önce e, e, senin gibi e, sevdiğim, hürmet ettiğim bir insanın programında yeniden e, zera, e, yer almak büyük bir zevk. E, bekletmek ne kelime, e, çok büyük bir keyifle e, dinledim her iki konuda. E, özellikle ikinci konu Birol Bey, e, gerçekten çok memnun oldum. E, Türkiye'nin kültürel mirasını koruma açısındaki o e, yaptığı çabaları ve tabii ki o verdiği güzel haberler çok güzeldi. Büyük bir keyifle dinledim. Ee, ben e, yani Ankara Siyasal'da okuduktan sonra Amerika'ya geldim. E, neden geldim? Çünkü yani siyasal iyi bir okuldu ama e, yani benim için e, iyi bir okul değildi. Hiç sevmemiştim. Türkiye'de yazıp çiziyordum. Şiir yazmıştım, roman yazmıştım. Şiir çevirileri yapmıştım. Arapçadan ve İspanyolcadan. E, yani edebiyatla uğraşıyordum. E, o yüzden buraya geldim. Yani bunu burada devam ettirmek istedim. E, daha özgür, daha içinden geldiğince, daha yürekli, daha cesur işler yapmak için e, Amerika'ya geldim. Biraz uzun sürdü. E, yani konservatuvarda e, oyunculuk okudum. Daha sonra e, çok o, hakikaten ikonik, e, çok ünlü bir kadınla, Joyce Hanım'la e, yönetmenlik okudum. Tiyatro yönetmenliği. E, ondan sonra da oyun yazabilir miyim acaba diye düşündüm. E, bilemiyordum yazabileceğimi. E, Yani sonuçta yani İngilizceyi ben akademik olarak hiçbir yerde e, okumadım. Tamamen kendi kendime, kendi çabalarımla öğrenmiştim. E, böyle bir sahne yazayım diye e, başladı. E, o sahne bir, bir, bir oyuna dönüştü. Yani e, tam böyle uzun, o iki saatlik bir oyun oldu o. E, nasıl oldu, nasıl çıktı ben de anlamadım. E, şimdi onu o onuncu Washington D C civarında oldukça ünlü onuncu o Capital Fringe Tiyatro Festivali kapsamında sahneliyoruz. Ben de yönetiyorum.
O zaman hemen oyunun içeriğine biraz e, değinelim. E, İngilizce adı The Brothel, e, Türkçe'de genel ev e, anlamına geliyor.
Evet. <laughs> Evet, genel ev.
Oyuna e, ilham olan konuyu biraz istersen anlat, anlatırsan e, iyi olur.
Ee, North, North Dakota üzerine bir tane bir belgesel seyrediyordum. Orada işte e, petrol sahalarında e, çalışan e, binlerce erkek, o binlerce erkeğin bir arada kalması e, ve işte o işte etrafta çalışan birkaç tane hanımefendiyi e, biraz rahatsız etmeleri, taciz etmeleri e, üzerine böyle bir şeydi, belgeseldi. E, ben de tabii ki <laughs> seyrederken e, hanıma dönüp ya keşke bir, e, yani yarı şaka ya bir e, genel bassalar orada. Aslında güzel bir iş imkanı e, dedim. E, hatta devam ettirdim yani sonuçta hani ben Sivas'ta doğdum büyüdüm. Yani uzun yıllar çobanlık yaptım. E, Türkiye'de işte o e, legal, kanuni olan e, genel evleri e, bizim hemşeriler işletir. E, öyle olduğu söylenir. E, Suşehirliler işletir. E, hatta dedim yani ya böyle bir şey olsa falan. E, yani aslında evet yarı şaka yaptım ama aynı zamanda yani yarı da ciddiydim. Yani çünkü çünkü böyle bir böyle bir gereksinim var. Yani erkeklerin mesela dünyanın birçok ülkesinde erkeklerin e, kadınlara olan oranı yüksekse eğer orada mesela bizzat e, yerel hükümetler açıyor o genel evleri. E, teşvik ediyorlar, izin veriyorlar. Ondan sonra
Şimdi bunları duyan dinleyiciler e, bu oyunun pornografik içerikte olduğunu düşünebilirler. E, bir çıplaklık unsuru olmadığını ben hemen söyleyeyim.
yok, yok, yok.
Provaları izlemeye gelmiştim.
Tabii ki.
Hatta görüntüleri de konuşmanın üstünde yayınlıyoruz zaten.
You don't even know me, and yet you're talking about me behind my back?
Onlar da fark edeceklerdir. Ama aslında e, genel evde geçen ama sonuçta kadın erkek ilişkilerinin belki derinliğine inmeye çalışan bir
You think this is a circus? Wait till you see me fuck attractive. Until then, shut the fuck up.
Take it easy.
metin, bir oyun diyebilir miyiz?
Um, here, please sit.
O tabii ki, tabii ki, tabii ki. O e, bu, buranın e, çok ünlü bir tiyatro yazarı var.
We don't need any hostility, you know?
David Siegel diye. E, o e, geçen bir röportaj yaptı benimle.
This is a service industry.
Oldukça da uzun bir yazı yazdı.
It's important to maintain a positive and friendly environment.
Yani oyunu ne gördü ne de e, senaryosunu okudu ama ona rağmen yani benimle konuşmasından aldığı izlenim oyunun
Our clientele are blue-collar guys.
Bar with a caring, affectionate father figure recommending I not do anal.
gerçekten ciddi, gerçekten felsefi, e, birçok alt metini olduğu, e, olduğu üzerine.
I cannot believe I wasted my time with you archaic-minded asshole.
Yani tabii ki yani oyunda hani bir çıplaklık yok, ne bileyim hani bir pornografik değil.
Where are you going?
Yani hakikaten e, birçok şeyi sorgulayan, e, oldukça derin, oldukça ciddi bir tiyatro oyunu.
From the from you. But, you know, it's, uh, for some women, it can be a bit, uh,
E, bunu tabii ki e, belirtmekte fayda var. Yani sadece genel evde geçiyor. E,
what is
Amerikalı oyuncular yer alıyor.
yani onun tabii ki alt... Tabii tabii tabii. Yani oyun, oyun, yani oyun İngilizce
He's a coward.
Howard?
e, yazdım.
Yes, coward.
E, e, ve hepsi Amerikalı.
Say what you want to say, man.
Yani onları da e, ben yönetiyorum ve adamlar da tabii ki hani o da tabii ki başlı başına bir gurur meselesi.
Words themselves don't mean anything. Look what happened. The poor man spent his entire life trying to find the right word in French.
Yani e, hepsi karakterlerini çok sevdi.
But in English alone, we have twenty different crappy translations.
E, yani o hikayeyi çok sevdi. E, büyük bir tutkuyla, büyük bir aşkla e, çalışıyorlar.
It's okay. I don't blame you.
Ve bunların hepsi de hani e, sonuçta belki biz Türk Türkiye'de ya da ne bileyim işte hani biraz da gezdik e, Latin Amerika, Bangladeş, Hindistan.
And you, be a man. Doing this can be what for some women?
Okay, clientele would be as adventurous as you.
Oralarda hani genel evler hayatın bir parçası. Çünkü E, muhafazakar bir toplum.
They're blue-collar guys.
Muhafazakar bir toplumda tabii ki hani o cinsel ilişki e, e, kolay kolay mümkün olmuyor.
They live in what they call man caves. Get off work around three P M, hit the bars afterwards, drink lots of beer, and then head on over here.
Yani evlenmeden önce. E, bu yüzden belki e, hükümetler böyle bir şeye e, hani böyle bir emniyet subabı görevi görüyor aslında. Yani bunlar belki insanı rahatsız ediyor konuşurken ama öbür taraftan da aslında hayatın bir
Oh my God.
What's so funny?
gerçeği. Yani sonuçta İstanbul'un
Şimdi Türkiye'de Ramazan
I told you thirty seconds ago that
ortasında böyle bir...
e, yaşandığı için, daha doğrusu İslam dünyasında bu konu belki iyice rahatsız edici bir e, bir, bir şekilde algılanabilir bazı insanlar tarafından ama senin de bahsettiğin gibi pornografik bir yapıttan
there's nothing that I don't do, won't do when it comes to sex. And here you are, like a caring, affectionate father figure, recommending I not do anal.
Tabii tabii tabii.
bahsetmiyoruz.
Tabii ki tabii ki.
So, exactly.
Yani e, yani ciddi bir tiyatro oyundan bahsediyoruz.
So you say, which Sex and the character are you?
Ama yani öbür tarafta da hani hayatın hayatın bir gerçeği.
Oh, let me guess, Samantha, right? And then you come over here, right?
E, e, ve böyle olmasına rağmen hani o oyunculara çok o ters bir dünya.
And then you say, uh, I, I'm, I'm Charlotte.
Yani çok hiç yani anlamadıkları, bilmedikleri bir dünya olmalarına rağmen yani e, bir kere karakterlerini yargılamadılar.
You know, they tell me I'm Charlotte. And then you say, hi, my name is Sue. And then
E, büyük bir e, tutkuyla sarıldılar, anladılar, anlamaya çalıştılar ve bunu o yani yansıtıyorlar.
I wouldn't know, Al. My whole life is, is porn. When I go home at night, I watch some trashy reality T V or Sex and the City reruns.
E, bu tabii ki memnun, o memnuniyet verici. E, ve de tabii ki benim hani ilk defa böyle bir e, İngilizce bir şey yazıyorum.
for, for that purpose, let us cut uh, the, the hell there she is.
Türkçe dediğim gibi çok şey yazdım. Yani şi, e, hikayeydi, şiirdi, öyküydü, romandı.
So, so when you see her, yeah, yeah, because it
Ama hani İngilizce böyle bir e, hani o, o aşağılık kompleksi de diyebiliriz aslında.
What character are you? I say you're Samantha. They tell me that I am Charlotte.
Yani sonuçta bu ülkede bir göçmeniz. E, geldiğimizden beri mavi yakalı işler yapıyoruz.
Every time I see anybody, they tell me that I'm Charlotte.
Ne bileyim işte taksi şoförlüğü yaptık, garsonluktu falandı filandı.
Oh, hi. Nice to meet you. My name is Sue.
E, o yüzden hani böyle bir yazıp böyle oyun yazmak, yönetmek gibi ciddi işler insanda böyle bir dakika ya ben ne yapıyorum?
Valerie, you can call me Val for short, and I can call you Sue, short for Suzanne?
Hani boyumdan büyük işlere kalkışıyorum.
No, it's just Sue. It means all.
Böyle derin sularda yüzüyorum hissi açıkçası gitmiyor. Yani sonuçta bunu açık açık konuşmakta e, hiçbir sakınca görmüyorum.
I'm so happy to meet you, and thank you again for the opportunity. I promise I won't let you down.
Yani ama ona rağmen hani e, bir kimse bir dakika ya sen ne yapıyorsun?
I haven't hired you yet.
Sen bir göçmensin.
We just met.
Yani neden Amerikalı karakterleri irdeliyorsun?
This is just an interview.
Oh, no, of course not.
Neden mesela diyelim ki Amerika'da Türk olmak üzerine, Amerika'da göçmen olmak üzerine
I totally understand.
It totally makes sense why you see him so late, because you are so into that world, and then as soon as you like, you know, you come here, right?
ya da Amerika'da Müslüman olmak üzerine yazmıyorsun da e, gidiyorsun böyle işte e, genel evde geçen bir oyun yazıyorsun. Garip gelebilir insanlara ama bunlar e, böyle şeyleri sormuyorlar tabii ki.
And then with the slip roll, boom, you know?
Sonuçta ortaya konulan e, ürüne bakıyorlar.
Before, before it was good, but you don't see him, so why you don't see her?
E, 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 bir de e, yani nereden geldiğimiz
Bu soruyu Türkler sorabilir belki, Amerikalılar sormazlar ama Türkler belki sen niye böyle bir şey yazdın bu kadar başka sorun varken
It doesn't matter what the
Türkler
diye düşünebilirler.
gender or ethnicity is.
Türkler sorunca da e, yani onlara onlar ya Sivaslıyım ya
Actually, the, the, the wife, they go very well, you know, like niceness and
Right.
şimdi ne beklersiniz ki falan diye böyle yarı şaka yarı ciddi e, geçiştiriyorum.
wonderfulness, you know, like, because she, she's not shaking your hand, she's giving you a hug, and you know, here's a conquering the hearts and minds, right?
E, ama şey
And it's like a father
So
tabii ki hani ama e, bence şu konu
figure meets father figure.
that's exactly right.
çok önemli. Hani e, neden mesela diyelim ki e, klasik eserler ölmüyor?
And then, and then the, the, the one, it starts with, why did I shave you?
İşte e, Rus klasikleri, işte Fransız klasikleri, o
That's right there.
It's kind of gross in a way.
hani iki yüz yıl önce yazılmış eserler neden hala mesela okunuyor?
Gross. And then, and then the next.
Çünkü onlar insana dair genel şeylerden bahsediyorlar.
Yes, I know.
İşte ne bileyim kıskançlıktı, ölümdü, sevmekti,
You've done this before? You have.
Plus, I even took it further and studied it.
e, yaşlanmaktı.
Studied what?
Ondan sonra e, bunun yerisine, e, yerini e, gelmesiydi.
This? Prostitution.
E, yani bu tür böyle insana dair temel değerlerden bahsedince
But back home, we don't call it that.
What do you call
bir insanın aslında nereden geldiği, kökeninin ne olduğu hiç fark
Happiness providing.
it?
etmiyor.
Happiness. Oh, hey, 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 hi.
E, ben Sivas'ta doğdum. E, yani uzun yıllar çobanlık yaptım.
Hi.
E, böyle bir adam gelip de Amerikalı karakterler üzerine e, Yani yazabiliyor.
Tell me someone else is working here. Yeah, she's new. Uh, can you
Neden? Çünkü insan aslında her yerde aynı. Yani bizim köydeki işte o insanlar da, onlar da seviyor, onlar da kıskanç, onlar da yaşlanıyor, onların da yerine yerine geliyor. E buradaki insanlar da böyle. Bu yüzden bence hani o ortak, universal, o evrensel e, şeyi tutturduk. E, tutturunca da böyle e, her yerde genel geçer işler yapabiliyor. E, bu, bu tabii ki bunun böyle olmasından da inanılmaz e, mutluyum ve inanılmaz gururluyum.
Şimdi az önce söylemiştin, oyun e, buradaki Fringe Festivali'nde sahne bulacak sanıyorum, e, dört beş kere gösterecek en azından. İstersen e, katılmak isteyenler için bir bilgi olsun.
Tabii tabii tabii.
Tam olarak nerede, nasıl gösterecek, nasıl bilet alabilirler e, ve tabii senin oyundan sonra ileriye dönük başka projelerin tiyatro konusunda olacak mı? Onu da söylersen e, o şekilde programı kapatalım lütfen.
Tabii ki, tabii ki. Yani oyun o e, bugün N B C televizyonu a, işte bu festival kapsamında yüz elli yüz altmış, yüz altmış tane oyun var. E, bu festival e, kapsamında e, muhakkak görülmesi gereken e, on beş tane oyun saydı. Bunların en başında benimkisi vardı. Yani ben tabii ki bununla e, çok gurur duydum, çok mutlu oldum. E, e, yani dediğim gibi hakikaten e, ciddi bir oyun. Hani belki <laughs> özellikle Türk vatandaşlarımız, burada yaşayan Türk cemaati gördüğü zaman ya bu ne ya, Allah'ını seversen başka bir şey yok mu ya falan diyebilirler de ama yani hani sonuçta buradaki e, Amerikalıların tepkisi bu. Yani gerçekten sizin kim olduğunuza falan bakmıyorlar. Ortaya konulan işe bakıyorlar. E, ve de şimdiden daha büyük bir beklenti var. E, iyi şeyler yazılıp çiziliyor. E, bu hafta sonundan itibaren başlayarak on bir ve on ikisinden itibaren başlayarak e, oyun o Capital Fringe'in e, ana binasında, ana merkezinde Washington D C bin üç yüz elli sekiz e, Florida Avenue e, üzerindeki ana binasında e, görülecek. E, bile, şeyler nerede? E, detaylar capital fringe nokta org adresinde e, ilgilenen, e, bu işlere merak duyan e, vatandaşlarımızı, e, millettaşlarımızı bekleriz.
Bir kez daha vurgulayalım.
Bundan sonra
capital fringe nokta com dedin değil mi? Nok.
pardon, dot, dot org, özür dilerim.
Okey.
Cap, capital fringe nokta org.
Hı hı. Biletler online alınabiliyor mu?
Aha. Tabii tabii tabii. Biletler online alınabiliyor. Ee, yani normal
Ve on bir Temmuz'la kaç ne kadar demiştin? Kaç gün süreyle?
yirmi, on bir Temmuz'dan yirmi altı Temmuz'a kadar hafta sonları, cumartesi pazar günleri.
İki, iki haftalık bir süre içinde. Hı hı.
Evet, evet. Ee, bundan, bundan sonrası ne? Bundan sonrası çok güzel. Tabii ki hani ben e, sonuçta Türkiye'de doğdum. E, Türkçe'ye büyük bir tutkuyla bağlıyım. E, yani büyük ustaları okuyarak e, büyüdüm. E, bu benim e, yani tabiatım tabii ki. Yani bundan asla kopamam. E, Türkçe yaz, hala yazıyorum. Büyük bir, iyi de yazdığımı düşünüyorum. E, Türkçeyi iyi kullandığımı düşünüyorum. E, Ama bundan sonra ben e, İngilizce yazacağım. Yani e, özellikle oyun yazacağım. E, çünkü bu formu hakikaten çok sevdim. E, ve ve açıkçası İngilizce yazarken kendimi e, çok daha cesur o, hissediyorum. E, çünkü Türkiye'de çok farklı bir karakterde bir insandım. Yani karakterim tabii değişmedi de hani Türkiye'de efendi bir arkadaşlık. Ne bileyim işte ailesinin sevdiği, işte böyle iyi çocuk, e, köylünün e, hürmet ettiği, cemaatin içinde bir yeri olan, gittiği zaman böyle erisinde tutulan, kimseyle kavga etmemiş, kimseyle e, sataşmamış. E, yani böyle e, küfür günü
Bu cemaati yalnız e, açalım istersen, seni e, belli bir gruba ait hissetmesinler.
yok yok.
Bir topluluk veya bir grup diyelim herhalde.
E, yani cemaat derken hani o köy cemaati, hani köylü, bizim köylü insanların hani şey e, sosyolojik bir grup olarak e, şey cemaati. O evet doğru.
Bu, bu buralar çünkü cemaat kavramı başka şekilde biliyorsun algılanıyor.
E, daral, daraldı.
<laughs> O yüzden.
Yok, ben daha geniş sosyolojik anlamda hani e, hani derler ya cemiyette, cemaatte. Hani o an o anlamda böyle yeri yeri olan e, bir insanım. Hala da öyle öyle bilinirim. E, öyleyimdir de.
Yani di, İngilizce dilinde yazmanın, ana dilin dışında yazmanın sana verdiği her ne kadar handikapları var tabii. Kendi ana dilin kadar belki çok kıvrak kullanamadığın yerler olabilir ama a, orada kendini daha cesur, daha özgür hissettiğini söylüyorsun. Özellikle bu tür konular e, gündeme geldiğinde.
Daha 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 cesur. Evet, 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 evet. Daha daha cesur ve daha özgür hissediyorum. Bu tabii ki e, yani bu bir bu ülkenin bana verdiği bir e, güzellik, bir imkan. E, sonuçta Amerika e, Türkiye'ye göre e, yani eğri oturup doğru konuşalım, çok çok daha özgür bir ülke. E, ve de İngilizce dil olarak da e, yani böyle bir imkan var. İngilizceyi kullanırken yani sanki böyle bir e, dibi görünmeyen büyük bir kuyunun başında durup da böyle büyük bir cesaretle nereye gittiğimi e, görmeden atlıyormuşum gibi geliyor. Ee, ama ama Türkçe yani daha yazarken kendinizi insan e, edit ediyor, sınırlıyor. E, ama İngilizce böyle bir şey yok. Bu yüzden yani daha böyle cesur soruların sorulduğu, e, yani daha böyle derinlere, karanlıklara inebileceğim işler e, yapacağımı düşünüyorum. E, yapacağım ve bunu da İngilizce yapacağımı düşünüyorum.
Başarılar dilerim. Ben de yapacağından eminim. Hem bu oyun için başarılar. on bir Temmuz yirmi altı Temmuz arasında Capital Fringe Festivali'nde sergilenecek. Oyunun adı The Brothel. Ee, yazan ve yöneten İsa Seyran hattımızdaydı. İsa, çok teşekkürler. Tekrar başarılar.
Ben çok teşekkür ederim İbrahim abi. Çok sağ olsun. Hoşça kal. İyi yayınlar.
Görüşmek üzere.